Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım. Biraz sohbet edeceğiz ve iç transferle alakalı değerlendirmelerde bulunacağız arkadaşlar. İsterseniz öncelikle iç transferden başlayalım. Tabii hepimizin de bildiği gibi sözleşmesi biten oyuncular var, kiralık oyuncular var, satın alma opsiyonlu olan oyuncular var. Tabii bunları değerlendireceğiz. Tabii önce sözleşmesi biten Novak, Sosa ve Pereira ile alakalı tabii soru işaretleri var. Novak ve Sosa ile anlaşıldı diye biliyorum. Pereira ile de ikili görüşmeler yapılmasına rağmen hala anlaşılamadı. Pereira'nın da İspanya'da bir takımla anlaştığını duyuyoruz. Pereira gidecek gibi duruyor takımdan. Nitekim benim düşüncemde Pereira ile eğer makul şartlarda anlaşılmazsa Pereira'nın gönderilmesinden yanaydı. Çünkü gerçekten yaşı itibariyle olsun ve bence temposunun düştüğünü düşünüyorum ben ilk geldiği döneme göre. Pereira'ya teşekkür edilmeli ve gönderilmeli diye düşünüyorum. Hepimiz için de en çok merak edilen olay Uğurcan Çakır ve SÖRLOTH olayı. Uğurcan Çakır ve Sörloth'un ciddi talipleri var. SÖRLOTH dünya futbolunda ilk 10'a girdi. En çok transfer markette tıklanan, en çok izlenen oyuncu arasında SÖRLOTH var ve bu listede Cristiano Ronaldo gibi çok değerli, çok önemli oyuncular var arkadaşlar. Bu Sörloth'un değerinin ne kadar çok yükseldiğini, Sörloth'un başarısını, Sörloth'un oyunculuğunu, Sörloth'un başarısı tescillendi. SÖRLOTH gerçekten bu sezon sonunda iyi bir transfer, iyi bir ücret karşılığında gidecektir diye düşünüyorum ben. Uğurcan Çakır yaşı itibariyle ve başlangıcıyla beraber bakıldığı zaman oynamış olduğu futbol, Türkiye milli takımına yükselmesi, dünyada sıralı ve en iyi kaleci arasında olduğunu düşünüyorum ben. Uğurcan Çakır'ın da çok ciddi talipleri var. Uğurcan Çakır'ın da bu sezon sonunda iyi bir transfer yapacağını düşünüyorum ben. Uğurcan Çakır'ı da bence İngiltere Ligi'nde izleyebiliriz yakın bir dönem içerisinde. Tabii sizlerden gelen sorular var. Bu soruları siz bana Instagram hesabım üzerinden gönderdiniz. Giray Kaçar diye yazarsanız arkadaşlar, bilmeyenler için söylüyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. YouTube videolarımızı yüklemeden önce orada paylaşımlar yapıyoruz. Soru cevaplar yapıyoruz. Ve yakın dönemde de çekiliş yapacağım. Bilginiz olsun. Ve videolarımıza yorum ve beğeni yapmayı da unutmayalım arkadaşlar. Soru ve cevap bölümüne geçelim. Evet, ben bu soruyu biraz değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü bu koronavirüsünden dolayı yaşanan olaylardan sonra oyuncuların psikolojik yapısı ve nasıl bir tepki gösterecekleri merak konusu. Bu soruyu bu şekilde cevaplandırmak istiyorum. Şimdi futbolcular arkadaşlar tamamen şu an koronavirüsüne odaklanmış bir vaziyette. Çalışmalar ne kadar başlasa da futbolcuların kafasından tamamen geçen koronavirüsüne yakalanır mıyım, yakalanacağız mı, kimde koronavirüsü var, ikinci testler ne olacak, pozitif, negatif, diğer takımları takip ediyorlar, diğer oyuncu arkadaşlarını izliyorlar, tesislerin karantina altına alındığını görüyorlar ve bu tamamen psikolojik etkiler. Ben size iddia ediyorum arkadaşlar, bu ligde iddiası olmayan hiçbir takım maç kazanamaz. Çünkü futbolcular tamamen bitse de gitsek havasında, hazırlık maçından dahi kötü bir tempoda geçer. Kaçak temaslarda bulunabilirler.
Tamamıyla futbolun bitirmek amaçlı oynandığını ve sonucun nasıl olacağını da gerçekten çok merak ediyorum. Ciddi bir psikolojik baskı var. Futbolcular üzerinde tamamen futbol oynamaya elverişsiz şartlar var. Futboldan önce sağlık gelmesi gerekiyor ama ne yazık ki şu anda futbol daha önde geliyor. Üzülerek söylüyorum arkadaşlar. Murat kardeşim güzel bir soru sormuş. Hislerine güvenir misin ve maç oynarken şu pozisyon gol olur dediğin oluyor mu? Çok fazla oluyor kardeşim. Futbol zaten bir his oyunu. Öyle bir atak gelişiyor ki veya öyle bir anlar oluyor ki 10-15 dakika rakibe baskı kuruyorsun ve o baskı anında diyorsun ki 5 dakika içerisinde gol olur. Veyahut da top atıyorum Jaja'nın ayağına gelir, Burak Yılmaz'ın ayağına gelir. Dersin ki bu atar dersin. Öyle sana bir güven de verir oyuncu. Ve bunu çoğu zaman hissetmişizdir. Çoğu zaman gol olmadan gol sevincine gittiğimizde olmuştur arkadan. Teşekkür ediyorum bu arada. Kendine de iyi bak Murat. Stoper olarak gol atmak seni o maçta daha diri olmanı sağlıyor mu? Evet, stoper olarak gol atmak çünkü senede bir stoperin atmış olduğu gol sayısı çok sınırlıdır ve zor bir iştir. Çünkü duran toplarda genelde çıkıyorsun. Çok nadirdir oyun içerisinde takım geriye düştüğü zaman seni teknik direktör boy avantajını kullanmak için ileriye gönderiyor. Çok nadirdir bu. Gol attığın zaman tabii ki hem moral hem motivasyon açısından daha da hırslanıyorsun ve diğer haftalarda da bu gol atmanın keyfini, zevkini aldığın için tekrarlamak istiyorsun ve seni artı bir motivasyona götürüyor. Gol atmak bir stoper için gerçekten çok değerli, bir takım için de ekstra olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi sol ayaklı stoper bulmak gerçekten çok zor. Sol ayaklı stoperle sağ ayaklı stoperin oynaması daha uyumlu olur. İki tane sağ ayaklı, iki tane sol ayaklı zaten çok fazla tercih edilmemesi gerekiyor. Sol ayaklı stoperin sol taraftan oyuna daha rahat girmesi gerekiyor. Bazen iki sağ ayaklı oyuncuyla oynadığınız zaman stoperde sağ ayaklı oyuncu sol ayağını kullanamadığı için çoğu zaman topu içeriye çekiyor ve riskli paslar atabiliyor. Ve sol tarafında ayağının zayıf olduğu için top uzaklaştırmada sıkıntı yaşıyor. Sol ayaklı stoper takım için büyük artıdır. Kendisi için çok fazla artısı yoktur. Normal sağ ve sol stoper olarak ikisi de görevini yapar defansif anlamda. Sadece sol ayaklı stoperin daha az olduğunu söyleyebilirim. Çale beğendiğim bir oyuncu muydu? Çale Hırvatistan milli takımına da gidiyordu bizim o dönemimizde. Gerçekten iyi oynadı, kötü oynamadı. Tembel bir oyuncuydu. Antrenmanda çalışmak istemezdi. Sadece maçta çıkayım, maçımı oynayayım derdi. Sessiz, sakin, kendi halinde bir oyuncuydu Çale. Tabii şimdi kıyaslama yapıldığı zaman şu an Novak'a bakıyorum ben. Takıma olan etkisine bakıyorum. Gole, skora olan etkisine bakıyorum. Tabii Novak gibi bir sol bekle mi oynamak istersin? Çale gibi bir sol bekle oynamak istersin derseniz ben Novak gibi bir sol bekle oynamak isterim ki bunu çok fazla sorduğunuz için bu soru içerisinde yanıtlayayım. Çale ile oynamaktan memnun muydum? Kısmen memnundum. Çoğu zaman kızsam da görevini yerine getirdi diye düşünüyorum Çale'nin. Trabzonspor'da oynarken herhangi bir maçta hakem hatalarından dolayı yeter artık dediğiniz oldu mu? Tabii çok fazla oldu. Hatta birkaç maçta Şenol Hoca'yı bile tutamadık. Saha içerisinde daldı ve biz onu zar zor çıkarttık. O derece oldu. Artık soyunma odasında şunu söylüyorduk biz arkadaşlarımızla. Artık ne olursa olsun hakem dahil herkesi yenip buradan çıkacağız. Taraftar, hakem, Rakip oyuncular, işte teknik kadrosu, herkes artık karşımıza kim çıkarsa bütün engelleri tek tek devireceğiz diye kendimize söz veriyorduk ve çıkıyorduk. Hakeme tepkimizi sahanın içerisine vermeyi tercih ediyorduk. Tabii bizi çileden çıkarttığı çok anlar oldu. Çok fazla maçımız var diyebilirim sana. Bu kadroda söyleyebileceğimiz 3-4 tane oyuncu var. Benim beğendiğim. Tabii bunların içerisinde Sosa'yı söyleyebilirim. Trabzonspor'da oynayan bir oyuncuya teklif geldiği zaman bununla alakalı konuşuyor muydunuz? Şimdi Trabzonspor'da oynayan her oyuncuya teklif gelir. Biz bunları doğal karşılıyoruz. Çok fazla konuşmuyoruz. Tabii yakın bir arkadaşımız olduğu zaman bununla ister istemez odada olsun, yolculukta olsun veya normal hayatımızda sohbet ediyoruz. Ben atıyorum Liverpool istedi, işte Real Madrid istedi, işte Galatasaray istedi, Beşiktaş istedi, Konya istedi gibi takımları böyle aramızda değerlendiriyoruz. Çünkü bunlar gayet normal, işimizin gereği arkadaşlar. Bunlar konuşuluyor. Tabii üstünde durulmuyor. Profesyonel oyuncular olduğu için öyle laf arasında geçiliyor. Sezon sonunda zaten sözleşmesi devam ediyorsa devam ediyor. Sözleşmesi bitiyorsa da bu arkadaşımız o takımlara gidiyor. Maça çıkmadan önce herhangi bir şey yapıyor muydun? Evet, maça çıkmadan önce dua okuyordum. Ve sahaya çıkmadan önce özellikle sahaya sağ ayağımla girerdim. Sahanın çimini koklar ve öpüp başıma koyardım. Bu bana uğur getirdiğini düşünürdüm ve bu şekilde sahaya çıkardım. Bu şekilde maçlara başlardım. Olimpiyat stadındaki maça çıkarken neler hissettin? Şimdi Olimpiyat stadına gittiğimiz zaman biliyorsunuz tarihi rekor kırdı taraftarımız. Muhteşem bir ambiyans vardı. Tabii soyunma odasına girdik. Sesler soyunma odasına kadar geliyor. Dışarıda zaten otobüsle yolculuğumuzda da stada girerken de gördük o kalabalığı. Ama tribünlerin bu kadar dolu olacağını gerçekten inanmıyordum. Biz soyunma odasına girdik ve dışarıya çıktık. Tabii oyuncular yavaş yavaş çıkıyor. Ve bir uğultu var yani. Bir uğultu kopuyor. Ses geliyor. Neyse, İbo abi Yattara benim bir adım önümdeydi. Ben hemen onun arkasındaydım. 3-5 oyuncu çıktı. Arkasından Yattara çıktı. O binlerce insan öyle bir bağırdı ki orada ben şöyle tünelde bir kaldım. Dedim ki ne oluyor dedim. Ben nereye çıkıyoruz dedim. Bir baktım arkadaşlar, tam böyle tünelden karşıya çıkınca şöyle kafanızı kaldırıyorsunuz ve karşı full. Arka full, yan full, her yer full. İnanılmaz bir ambiyans vardı. Çok güzel bir gündü gerçekten. Oynadığımız en keyifli maçlardan bir tanesiydi. En önemlisi de maçtan sonraki çektirdiğimiz o üçlü takım halinde efsanelerim arasında. Gerçekten o videoyu her izlediğimde de tüylerim diken diken oluyor. Bizlere bu duyguyu yaşatan sizlere de Allah razı olsun diyorum. Safa Kınalı arkadaşlar, bu kardeşimizi beğeniyorum. Güçlü bir yapısı var ve özellikli bir oyuncu. İki yönlü oynayabilen bir oyuncu. Özellikle kupa maçına çıktı. İlk resmi maçı yanlış hatırlamıyorsam bir tane de gol attı. Yani ilk resmi maçına çıkıp bir tane de gol atması önemli bir konu. Safa'yı ben ilk hazırlık kampına çağırmadılar diye biliyorum. Takip ettiğim kadarıyla kadroda, ama daha sonra tekrar dahil edildi. Birkaç gün içerisinde tekrar dahil ettiler. Bu oyuncudan ben çok ümitliyim. İyi bir oyuncu. Karakterli ve düzgün bir oyuncu. Sahip çıkılması gerekiyor. Bu tarz gençler önümüzdeki günlerde bize ne kadar önemli olduğunu göreceğiz. Çünkü Dünya piyasasında, futbol piyasasında takımların parası bitiyor. Dünyada birçok kulüp satılığa çıktı. Birçok kulüp oyuncusunu satıyor ekonomik krizden dolayı. Ve artık görüyorsunuz koronavirüsün de nereye gittiği belli değil. Ve altyapıya tamamen yönelmesi gerekiyor. TRABZONSPOR takımı bunu çok iyi yapıyor. Ve bu işte başarılı olduğunu düşünüyorum. Safa gibi oyunculara da destek çıkması gerekiyor. Gerçekten çok beğeniyorum. Yolu çok açık. Bu tarz oyuncuları izlemek de bana keyif veriyor. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.